UTAŞ, ödül kazanmış silah tasarım şirketi. Devrimsel özellikler taşıyan pompalı tüfek U T S on beş. Ana malzeme olarak fiber ile güçlendirilmiş teknik polimerden üretildi. Sadece üç buçuk kilo ağırlığında, tüm uzunluğu yetmiş iki santimetre. Üst kısmına yerleştirilmiş çift şarjörü ile U T S on beş, on iki çap tam on beş fişek kapasitesine sahiptir. Şarjör takip göstergesi ve şarjör izleme pencereleriyle şarjörlerde kaç fişek kaldığı görülebilir. Üst tarafa yerleştirilmiş şarjörleri sayesinde namlu şahlanması yok denecek kadar azdır. Açılabilir yükleme pencereleri sayesinde kolay doldurulabilir. UTAŞ tarafından geliştirilmiş on iki çap seçilebilir besleme sistemi on beş fişeği peş peşe ateşleyebilir. Omuz hizasına yerleştirilmiş şarjör sistemi geri tepmeyi minimum namlu şahlanması ile kontrol edebilmenizi sağlar. Böylece hızlıca tekrar hedefe nişan alabilirsiniz. Yay kontrollü yükleme mekanizması kontrollü bir besleme sağlar. Boş kovanı istenen hızda dışarı atar ve yenisini yükler. Tüm pompalı mekanizma istenen döngü hızında kontrol edilebilir. Hangi pozisyonda tutarsanız tutun, U T S on beş her zaman hızlı ve mükemmel çalışır.